Haberim Var kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. A B D'nin SİHA hazımsızlığı. Ortada kullanılmasından rahatsız oldular. Türkiye'nin Etiyopya'ya gerçekleştirdiği SİHA saldırısı A B D'yi fena halde rahatsız etti. İngiliz haber ajansı Reuters'ta yer alan özel bir haberde A B D, Türkiye'nin Etiyopya'ya gerçekleştirdiği SİHA satışından dolayı endişelerini Türkiye'ye iletti. Kaynaklara göre Türkiye'nin tedarik ettiği SİHA'lar Etiyopya hükümeti tarafından Tigray güçlerine karşı kullanılıyor. Etiyopya hükümeti ile Tigray güçleri arasındaki Kuzey Tigray bölgesinin liderliği için bir yıl aşkın süredir devam eden savaş binlerce sivilin ölümüne yol açtı ve milyonlarca insan yerinden oldu. A B D Dışişleri Bakan Sözcüsü ise geçtiğimiz hafta Türkiye dahil bölge ülkelerini ziyaret eden A B D'nin Afrika Boynuzu temsilcisinin Ankara ziyareti sırasında A B D'nin kaygılarını Türk yetkililere ilettiği kaydedildi. Türkiye ise Afrika'da istikrarı bozan bir güç olarak kendilerine yöneltilen iddiaları reddediyor. Yetkililer Türkiye'nin tüm tarafları müzakerelere çağırdığını vurguluyor. A B D, Türkiye'nin İHA satışlarından duyduğu rahatsızlığı dile getirdi. Ancak Türkiye bu alanda belirlediği politikaları izlemeye devam edecek.